6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu ile ortakların şirkete borçlanması hususu sınırlandırılmıştır. Ortaklar öncelikle şirket kuruluşunda veya sermaye artırımında taahhüt etmiş oldukları 24 ay içerisinde ödemeyi taahhüt etmiş oldukları sermaye borçlarını ödeme zorunlulukları bulunmaktadır. Bu taahhütlerini ifa etmeden şirketten borçlanamazlar. Borçlanmaları durumunda ise şirkete Türk Ticaret Kanunu gereğince ceza kesilir ve şirket bu cezayı ödemek durumundadır. Kar payı avansı şeklinde ortaklar şirketten borç alabilirler. Bunun dışında bu kar payı avansını aldıktan sonra yıl sonunda eğer bu kar gerçekleşmez ise faizi ile birlikte şirkete ödemek zorundadırlar. Türk Ticaret Kanunu'nda temel prensip ortakların koymuş oldukları sermaye karşılığında kar payı almalarıdır. Bunun dışında sermayelerini ödemeden veya ödedikten sonra şirketten para çekmeleri ceza ile birlikte sınırlandırılmıştır.